Yerli ve milli Bayraktar T B ikiler şimdi de Ukrayna'nın merceğinde. Ukrayna televizyon kanalı Bayraktar Efsane Kanatlar belgeseli hazırladı. Ukrayna televizyonlarının çoğunda yayınlanan belgesel için Ukraynalı gazeteci Natalia Moseychuk ve ekibi İstanbul'da üç gün boyunca çekimler yaptı. Belgesel için Baykar Yönetim Kurulu Başkanı ve teknoloji lideri Selçuk Bayraktar ve Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar'la özel söyleşi de yapıldı.
Кілометраж. Чи є такі самі вимоги?
Selçuk Bayraktar ve Haluk Bayraktar belgeselde Baykar'ın hikayesini ve Bayraktar T B ikilerin geliştirilme safhalarını anlattı. Bayraktar Efsane Kanatlar adını taşıyan belgesel, Ukrayna'daki televizyon kanallarının yanı sıra Baykar Technologies YouTube hesabından da yayımlandı.
Нашої знімальної групи на полігон під Стамбулом, де тестували рух реактивного безпілотника «Кизилельма».
Öte yandan Haluk Bayraktar da belgeseli Twitter hesabından paylaştı.
Ve bu işin Türkiye'nin bağımsız ve güçlü geleceğinin ancak bu tarz işlerde, bu tarz oyun değiştirici alanlarda adım atarak olabileceğine inanıyoruz.
Son dakikalar, belgeseller ve programlar için abone olmayı unutma. Çünkü anladığın yerdesin.